Diyarbakır Gazi Yaşargil Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde kardiyoloji uzmanı Doktor Fethullah Kayan, yaz sıcaklarının başlamasıyla beraber özellikle sıcakların etkisiyle kişilerde hissedilmeyen kayıplar meydana gelmekte olduğunu söyledi. Kişilerde aşırı miktarda terleme ve sıvı kaybı meydana gelmekte olduğunu ifade eden Doktor Kayan, özellikle tansiyon hastalarında bu sıvı kaybının meydana gelmesi almış oldukları antihipertansif ilaçların etkisiyle de tansiyonların çok fazla düşmesine neden olmaktadır dedi.
Evet, yaz sıcaklarının başlamasıyla beraber özellikle sıcakların etkisiyle kişilerde insensible kayıplar dediğimiz hissedilmeyen kayıplar meydana gelmekte. Yani kişiler aşırı miktarda terlemekte ve sıvı kaybı meydana gelmektedir. Özellikle tansiyon hastalarında bu sıvı kaybının meydana gelmesi almış oldukları antihipertansif yani tansiyon düşürücü ilaçların etkisiyle de tansiyonların çok fazla düşmesine neden olmaktadır. Bu noktada özellikle tansiyon hastalarımızın günlük en az 2,5 litre, tercihen 3 litreye yakın su tüketmelerini önermekteyiz. Yine kalp yetmezliği hastalarında kullanmış oldukları diüretik dediğimiz yani idrar çıkışını arttıran ilaçlar özellikle yazla beraber sıcakların artmasıyla beraber bu hastalarda terlemenin fazla olmasıyla beraber ciddi sıvı kayıplarına neden olabilmektedir. Özellikle kalp yetmezliği hastalarının da bu ilaçların dozunu azaltmaları tercih edilmektedir. Özellikle bu diüretik ilaçların ya da kendi kardiyoloji uzmanlarında kontrollerden geçip bu ilaç dozlarının yaz mevsimine göre yeniden doz ayarının yapılması gerekmektedir. Nitekim özellikle sabahleyin saat 10'dan sonra, öğleden sonra da saat 16'ya kadar o aşırı sıcaklarda vatandaşların dışarı çıkmaması, direkt güneşe maruz kalmaması olmazsa olmaz şartlarımızdan biridir. Çok elzemse çıkmaları gerekiyorsa bir şemsiye gibi bir koruyucu materyalin kullanılmasını önermekteyiz.
Özellikle tansiyon hastalarının günlük en az 2,5 litre su tüketmeleri gerektiğinin altını çizen Doktor Kayan, gün içerisinde güneşin en yoğun olduğu vakitte dışarı çıkılmamasını tavsiye etti.
Özellikle tabii kalp sağlığı açısından baktığımızda yaşlı popülasyonda herhangi bir kalp hastalığı olmasa dahi sabah saat 10'dan sonra öğleden sonra saat 16'ya kadar direkt güneş ışınlarına maruz kalmamasını önermekteyiz. Çünkü bu ciddi sıvı kayıpları kişilerde tansiyon düşüklüğüne neden olup gözlerde kararma, baş dönmesi ve hatta bayılmalara kadar neden olabilmektedir. Bu açıdan yaşlı popülasyonun, yaşlı vatandaşlarımızın mümkün mertebe sıcağın keskinliğine maruz kalmamaları lazım. Aşırı sıcakların kalp krizine neden olduğuna dair bir veri yok. Özellikle kalp krizlerini biz daha çok sonbahar ve kış mevsimlerinde görmekteyiz. Ama sıcakların direkt kalp krizini tetikleyici bir faktör olduğu söylenemez.